İbofesör, belimi olabildiğince inceltmek istiyorum, hatta yok etmek istiyorum. Bana yardımcı olur musun? Brom, sana üç tane bel inceltme yöntemi göstereceğim. Bunlardan bir tanesi direkt yöntem, ana yöntem. Diğer ikisi ise yan yöntem, illüzyonik yöntem. Ana yöntem yağ oranını düşürmek. Yani daha az yemek yiyeceksin, daha fazla aktif olacaksın. Yağ oranın düşecek. Bel çevrendeki yağ oranı gittiği zaman belin daha ince görünecek. Bu direkt yöntem. Yan yöntemlerden birincisi ise üst vücudu büyütmek. Omuzu, kolları, sırtı, göğsü büyütmek. Üst vücudu büyüttüğünüz zaman illüzyon yaratacak ve daha ince bir görünüşe sahip olacak beliniz. Yan yöntemlerden ikincisi ise oblikleri direkt olarak çalışmayacaksınız. Siz direkt olarak oblikleri çalışırsanız ağırlıkla falan oblikleriniz enine büyüyecekler. Yani kas gelişimi olacak. Üçgenliğiniz bozulacak. Bu istemediğimiz bir şey. O yüzden oblikleri direkt olarak çalışmayacaksınız. Oblikler büyümediği zaman, üst vücudu büyüttüğünüz zaman daha üçgen bir görünüş ortaya çıkacak. Bu da illüzyonik yöntemlerden bir diğeriydi. Bu üç şekilde belini daha ince gösterebilirsin bro.